Evet, kıymetli milletvekilim, değerli başkanlarım Kemal abi, dernek başkanlarım, Üsküdar Belediyesi meclis üyesi arkadaşlarımız.
Erol abi oradan çık ya.
Tabii Mehmet abinin bu kadar lafından sonra konuşmak da zor olacak bizim için ama inşallah bir vesileyle bu kardeşiniz bir yerlere geldi.
Erol abi.
Bunda hemşehrilerimizin desteği katkısında olduğuna inanıyoruz. Şu bir gerçek, ülkemizde, memleketimizin, özellikle Kastamonu'nun her bir bölgesinin, Abanası'nın, Azdavay'ının, Cidesinin, Çatalzeytin'in, Küresinin, Ağlısı'nın, Tosya'sının, Taşköprüsü'nün, Seydiler'in, Devrekani'nin, Daday'ın, Arac'ın, benim zamanımda İstanbul'a geldiğimde bu kadar ilçe vardı. Sonra Hanönü çıktı. Kusura bakmasınlar. Doğanyurt, Pınarbaşı, onlar İhsan Gazi benim annemin köyüdür. Burada o topraklardan buraya kadar gelmiş olan hemşerilerimiz. Tabii ki çeşitli vesilelerle ben İstanbul'a bin dokuz yüz seksen yılında okumak için geldim. Daha doğrusu ben değil de on dört yaşındaydım geldiğim. Abimi okutmak için getirdiler. Mecburen biz de gelmek zorunda kaldık ve bir daha da memleketimize gidemedik. Evet, en güzel günlerimi, çocukluk günlerimi biraz önce sinevizyonda gördüğünüz Şeyh Şabani Veli Hazretleri'nin Hisarardı dediğini semtinde geçirdim. Kastamonu İmam Hatip Lisesi'nden İstanbul Kadıköy İmam Hatip Lisesi'ne geldim. Evet, Üsküdar'da bundan önce de ilk geldiğim zamanlardan beri hep tabelasını gördüğüm, duvar dibindeki içine bir sefer bile üniversitede okurken giremediğim ama otobüsle on iki ile Kadıköy'den Bağlarbaşı'na giderken gördükçe neşelendiğim, dediğim bir tane Kastamonu'ya ait eser var dediğim duvar dibindeki derneğin geçen senelerde bir sefer gitmiştik, sağ olsun arkadaşlarımız bu sefer gerçekten gayretli hizmetleri var, çalışmaları var. Bizden de onlara, hemşehrilerimize sonuna kadar destek olmak gibi bir görevimiz var. Ben bu programın hazırlanmasından dolayı dernek başkanımız Hasan Bey'e ve onun ekibindeki diğer arkadaşlara gerçekten teşekkür ederim. Üsküdar'daki Kastamonuları bir araya getirdi. Diğer ilçelerimizden de dernek başkanlarımız aramızda bu işlere Kastamonu Dernekçiliğine uzun yıllar hizmet etmiş olan abilerimiz de var. Onlara da yapmış oldukları hizmetlerden, memleket adına yapmış oldukları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, ben kısaca bir şey söyleyip salonu ve sizleri birbirimizle tanışma noktasına bırakmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Kastamonu gerçekten Türklerin Anadolu'ya geldiği bin yetmiş bir tarihinde Çobanoğulları'yla birlikte kendine mekan tutan, işte Atabey Gazi dediğimiz Kastamonu Fatihi Muzaffereddin Komutan'ın Kastamonu'yu fethetmesiyle bu topraklara yerleştiğimiz, ama ama Karadenizli arkadaşlarım var, diğer memleketlerden alınmasınlar. Karadeniz'de de Eyüp Sultan gibi tek sahabenin metfun olduğu memleket de Kastamonu'dur arkadaşlar. Bilmiyorum, bunu biliyor muydunuz? Hepkebirler denilen yerde Kaysul Hemedani Hazretleri Eyüp Sultan İstanbul'a gelirken o Kastamonu'ya geldi ve Hepkebirler denilen yerde Peygamberden onun sohbetinde bulunmuş bir zat-ı muhteremi Kastamonu merkezi bağrında metfundur arkadaşlar. Güneydoğu'da vesaire illerimizde vardır ama Kastamonu Evliyalar şehri derken o evliyaların ışık aldığı, o evliyaların gönül bağı kurduğu, o bölgenin insanların bu kadar yumuşak, bu kadar halim selim olmasına, birbirlerine kardeşlik noktasında sıkı sıkıya bağlanmasına sebep olan gökteki yıldızlardan benim ashabım her birisi gökteki bir yıldız gibidir dediği o yıldızlardan bir tanesi de Kastamonu'da metfundur arkadaşlar. Şimdiye kadar bu ülke için her türlü fedakarlığı bulunmuş, her türlü fedakarlıkta bulunmuş. Ta fethedildiği günden en son İstiklal Savaşı'nın verildiği o İstiklal yolunun annelerimizin, nenelerimizin, dedelerimizin çile çektiği, belki cephede savaşmaktan daha çok onlara lojistik desteği sağlayan Küre Dağları'ndan, Ilgaz Dağları'ndan, oralardan ben geçtim arkadaşlar. Öyle otobüste gidildiği gibi, arabayla gidildiği gibi değil.
O araçlarla, o zamanın arabalarıyla, öküz arabalarıyla ya da camış arabalarıyla, affedersiniz ama bunları söylemeden olmuyor. Onlarla o çileli yolları çekmiş olan insanların torunlarıyız. O yüzden Kastamonuların sorumluluğu bu ülkenin her coğrafyasında ve her karışında, Hakkari'sinden Edirne'sine, Kars'ından Muğla'sına kadar her bölgede hakkı olan ve emeği olan bir şehrin insanlarının torunlarıyız. O yüzden Kastamonu'nun bu ülkenin tarihinde, geçmiş tarihlerinde olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti tarihinde de ayrı bir yeri, ayrı bir önemi vardır. Bizler de inşallah dedelerimizin, nenelerimizin ki en çok fedakarlığı gösteren Kastamonu'nun hanımlarıdır, nenelerimizdir. Onların göstermiş olduğu o fedakarlığı gösterenlerin torunları olarak her bölgesinde, her ikliminde, her yerinde daima fedakarlığı, daima itaatkarlığı gösteren bu ülkenin asil ve birinci sınıf vatandaşlarıyız. Devlet kapılarını çok aşındırmayız. Hemşerilerimiz ara sıra bana gelirler, yani zor bela girerler kapıdan içeriye, içeride sanki kaymakam oturuyor. Biz siyasetçiyiz arkadaşlar. Hepinize, hepimize kapınız açık. Biz bu yolları kolay kolay aşındırmadık millet olarak. Ben biliyorum. Bunları yaşadığımız için biliyorum ama biz de artık bu ülkenin idaresinde, bu ülkenin yetkili makamlarında söz sahibi olmak istiyorsak en azından bizden geçti çocuklarımızı, gençlerimizi, hatta sizleri de bu konuda adım atmaya, gayret göstermeye, çaba sarf etmeye bekliyorum. Ben katkılarından ve katılımlarından ve bu iş için koşturan özellikle dernek başkanlarımıza, dernek başkanımıza çok teşekkür ediyorum bizlere bir araya getirdiği için. İnşallah Üsküdar Belediyesi'nin, onu da söylemeden geçmeyeyim, Beykoz'daki kaymak donduran mevkii Üsküdar Belediyesi'nin piknik alanı olmuştur arkadaşlar. Ve inşallah ilk pikniklerden bir tanesinde Üsküdar'daki Kastamonular Derneği otuz Haziran tarihinde orayı kiralamıştır. Büyük bir arazi. Diğer dernekteki arkadaşlarımızla birlikte bütün Kastamonuları otuz Haziran'da kaymak donduran mevkine bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.